Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Rocket League oynuyoruz ve yanımda İbo var. Bakalım nasıl bir maç bizi bekliyor görelim. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bir rovaşata gidiyorum. Vurdum. Oh.
Ya ben vurmuştum zaten.
<laughs> İbo nos basıp geldim, pardon. <laughs> Gidiyorum bak, ben arkadan nasıl geliyorum. <laughs> Oğlum <laughs> sanki top olduğu yerde kaldı gibi. Nasıl alayım? Hayır.
Açtın orta.
Al. Helal.
Ben vurdum lan ona.
<laughs> Açtın orta dedin. Vurdum. Oh, mavili iyi gelmiş ama kurtarmaya da. O hepsi bir taktikti. <laughs> Pardon kanka. Geç ortaya, geç ortaya. Oğlum.
Gir artık gir.
Ah be!
Gir.
<laughs> Helal bu.
İki kere vurdum ya.
<laughs>
Bak bak. Bir burada vurdum.
Beni gördün mü ben? <laughs>
Oh.
Nasıl alıp geliyorum? Bu
Sen vurmasan arkandan ben giriyordum var ya.
<laughs> bir şey değil mi? Fena uçtum bu arada. <laughs> Adamın arabası güzelmiş bu arada. Abi arkaya doğru rövanşata atıyorum. Nasıl gitmiyor o ya?
Güzel vurdum lan. Amına orta.
Al ortaya.
Vur.
Vurdum. Helal.
<laughs> Şurada birbirimize çatışıyoruz evde.
<laughs>
Çok easy oldu lan bu.
Bayağı easy oldu bu.
Orada sağdan biri vurmasa bana gol attım. Orada değil, ters.
<laughs> Lan. Ah be. Oğlum adamlar zaten iki kişi. Gelmiş adamlar lan. Oy.
Ya bir git ya. Kaç kere golümü çalacaksın?
<laughs> İki oldum. İki. Bak burada bir vurdum. Adama çarpıyor. Bak geliyor bak.
Bak. Gelişiyor bak.
<laughs>
<laughs>
Ay.
Ya. Açtın orta.
Geliyorum.
Açtın orta. <laughs> Ya.
Anam <laughs> rüzgar hesaplıyor. Rüzgar hesaplayalım. <laughs>
Hmm, bak.
Allah.
bir iki bir iki.
Kim o D C'ye giden?
İsmail.
İsmail abi.
Evet. Oğlum oyunu yarıda bırakın. Geliyorum.
Neden yarıda bırakıyoruz?
Kardeşim geliyorum o yüzden.
Vur şuna.
Ne yapayım? Ne yapabiliriz?
Kes lan çeneni.
<laughs>
Çakal.
Hayır.
Lan ya. İsmail geldi, gol yedik. <laughs>
Başlat oyunu.
Sen ne oynuyorsun?
Apex.
L T girdim oğlum.
Ha.
Kardeşim dün yükledim. Sizden önce yükledim hatta.
Olur, gideri var. Ama fazla oynayınca baş ağrısı yapıyor kanka, haberin olsun. Biz biraz oynadık.
Ama bir üçümüz oynarız ya.
Aynen oynarız oynarız. Tut o topu.
Hadi kardeşim.
Tamam oğlum, dur şu oyun bitsin geleceğiz.
Vurdum. Devam. Sür.
Geliyorum. At çekil. <laughs> Adam da sağa kırıyor, ben de sola kırıyorum.
Ya bak Mosu da alıyor önümden ya.
Bu müzik sesi niye böyle
<laughs>
İki golümü çaldığı gibi.
anlamıyorum
Mına.
Al, hayır. Oha. Hepsi ıskaladı.
Biz buradayız.
Ne?
Sürüyorum. Sür topu.
Oğlum bir şey.
Sür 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 sür.
Sürüyorum. Yakalayayım o.
Aç ortayı.
Ananı. Vur ona.
Geliyorum.
Ne?
Yapma. Yapma.
Ananı.
Allah kahretmesin. Ters tarafa vurdum.
Geliyorum. <laughs> Adam patladı.
ya oğlum siz ne değişik bir çocuksunuz ya.
Vurdum.
Hadi gol <laughs> oğlum. Gol.
Gol gol gol.
<laughs> Oğlum patlayan patlayan ha.
Aa. Ne oldu lan?
<laughs>
Patlayarak gol attım herhalde.
Oğlum ne oynuyorsunuz lan?
Adam sana çarptı. <laughs>
Şey, Rocket League.
Rocket League oynuyoruz.
Ya evinize evinize. Ben diyorum gol gol ne gol gol gol.
Oğlum nasıl ya? Dümdüz nasıl durdular bunlar? Ne? Gol değil. İbo vurursun kardeşim. Gol mü? Gol mü?
Bu gol mü?
Çalayım mı? Çalayım mı? Geliyor.
Açıyorum orta.
Ananı.
Vurdum. Ah, ters tarafa gitti.
Kurtardım arkaya doğru. Ananı geri geliyor oğlum. Ben bunu nasıl arkaya vurdum?
Allah.
Ah. Ah be.
Şey, ya oynamam ya Rocket League falan.
Enti. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum.